iki bin yirmi üç Türkiye Aile Destek Programı e-Devlet başvuru nasıl yapılır, şartları neler? Aile Destek Paketi zamlandı mı, ne kadar oldu? Aile Destek Paketi zamlandı mı, ne kadar, kaç T L oldu sorusu gündemde vatandaşlar tarafından yoğun olarak araştırılıyor. Aile Destek Programı ile ihtiyaç sahibi ailelerin, hane içindeki kişi başına düşen gelir tutarına göre belirlenen dört farklı gelir aralığı için farklı yardım tutarları ile aylık periyotta desteklenmeleri sağlanıyor. Aile Destek Programı'nın uzatıldığının açıklanmasıyla birlikte güncel tutar ve başvuru detayları sıkça araştırılmaya başlandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Aile Destek Paketi ile ilgili yaptığı son açıklamada, "Türkiye Aile Destek Programı'nın bu senede devam etmesi kararını aldık" ifadelerini kullandı. Peki Türkiye Aile Destek Programı e-Devlet başvuru nasıl yapılır, şartları neler? İşte başvuru ve sorgulama ekranı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Aile Destek Programı'nın bu senede devam edeceğini açıkladı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş da sosyal yardım programlarının aylık ödemelerini artırdıklarını açıkladı. Ancak aile destek ödemelerinin tutarıyla ilgili ise henüz bir güncelleme kararı alınmadı. Aile Destek Programı ödemeleri hane başına düşen aylık gelir aralığına göre ödeme tutarları şu şekilde. dört yüz elli T L ve altı olanlar, bin iki yüz elli T L.